Durum hiç iyi değil.
Ne oluyor, ne durumu ya?
Adam öyle basit bir koruma falan değil. Telefonda konuşurken duydum. Talimat falan veriyordu insanlara.
Bir dakika. Bir geç otur şöyle. Ne talimatı veriyor? Bir sakin ol, sakince anlat şunu bana.
Telefonda konuşurken duydum. Tamamını duymadım ama araziyi alan kişiyi kastediyordu kesin. Canını alın falan diyordu.
Ne diyorsun ya? Canını alın mı dedi?
Evet, canını alın falan diyordu. Adam infaz emri veriyor ya, olaya bak. Bak bu adam normal bir koruma falan değil. Güçlü birisi. Murat'ı kurtarmaya gelmiş.
Ceyda bak, sen emin misin duyduğun şeyden?
Ya eminim canını alın gibi şeyler söylüyordu. Ne yapacağız? İdris'e ulaşırsa bize de ulaşacak.
Buyur patron.
Rüstem. Murat bu olaydan yırtmak için bu adamı tutmuş. Bu olay sonuçlanana kadar da yanından ayrılmayacak. O yüzden oyalanmadan bu işi bitirmemiz lazım.
Sıkıntı yok patron. Hiçbir sıkıntı çıkmaz, merak etme.
Tamam. Murat bu işten sıyrılamadan icabına bakın.
Eyvallah.
Mahmut Bey bir süre aramızda olacak. Yabancılık çekmesin diye şirketi gezdiriyorum.
İyi yapmışsın abi.
Bizim yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı?
Mahmut Bey'e refakat ederseniz çok sevinirim. Mahmut Bey siz oturun. Ben Nazlı'yı geçirip hemen geliyorum.
Tamamdır.
Peki.